Merhaba arkadaşlar. Özellikle gebe kalmada sorun yaşayan hanımlar için çok değerli bir bitki olan hayıtın, hayıt bitkisinin tohumları bunlar. Bitki aynen bu şekilde tohumlanıyor. Şu an Marmara bölgesi için tam zamanı ve hayıt bitkisi bölgemizde bol miktarda var. Bunu nasıl kullanıyorsunuz? Bakın şunların her birinin içinde tohum var. Şöyle sizin için ben tohumunu çıkardım. Bu tohumları eziyorsunuz. Yaklaşık bir tatlı kaşığını üç yüz dört yüz mililitre suya, iki bardak kadar suya ezdikten sonra katıyorsunuz. Önce tabii suyu kaynatıyorsunuz. Bir başka bir porselen ya da cam demliğe koyuyorsunuz. Onu içine ekliyorsunuz. on dakika kadar bekliyorsunuz, süzüyorsunuz ve aç karına günde iki kez içiyorsunuz. Tabii ilaç kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. İlk kez kullanacaksanız alerjen olup olmadığına dikkat edin. Hayıt tohumu bu. Hayıt bitkisinin tohumu. Alternatif tıpta son zamanlarda oldukça popüler olarak kullanıldığını biliyoruz. Birçok kişinin faydasını gördüğünü de biliyoruz. Şöyle ki düzenli kullanırsanız, eğer alerjiniz yoksa, ilaç etkileşimi almıyorsanız, tabii bunu öncelikle tekrar söylüyorum, dikkat ediyorsunuz. Düzenli kullanıldığında yumurtlamayı düzene sokuyor. Yumurtlamayı düzene soktuğu için de hamilelik şansını arttırıyor. Olabildiğince arttırıyor. İnşallah şifa olur. Ee, tabii bu tür bitkileri kürler halinde kullanıyoruz. Öyle üç dört hafta kullandıktan sonra mutlaka ara veriyoruz. Sabit olarak kullanmaya devam etmiyoruz. Buna dikkat edelim. Şifa olsun. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.